Sesli Kitap. Denemeler. Yazan Montaigne. İnsan ve Evren. Bizim köyde bağları kırağı çaldı mı, rahip efendi Tanrı'nın insanlara kızdığını, aynı afetin yamyamların bağlarına da düştüğünü ileri sürer. İç savaşlarımız karşısında da herkes dünya bozuldu, kıyamet günü yaklaştı diye vahlanır. Oysa ki dünyada daha ne kötü şeyler oldu. Hem sonra kim bilir biz bu haldeyken dünyanın kaç yeri güllük gülistandır. Başına dolu yağan dünyanın dört bucağını fırtına içinde sanır. Köylü demiş ki şu akılsız Fransa kralı biraz işini bilse pekala bizim beyin kahyası olabilir. Adamın hayal gücü efendisinin üstünde bir büyüklük tasarlayamıyor. Hepimiz farkında olmadan bu çeşit yanılgılara düşeriz ve bundan çok büyük zararlar görürüz. Ancak doğa anamız bütün genişliği içinde seyredebilen, onun durmadan değişen sınırsız yüzünü görebilen, değil yalnız kendini, bütün memleketi o evren içinde ufacık bir nokta olarak düşünebilen insan her şeyin gerçek değerini kestirebilir. Her şeyin göreceliği. Yaşamı bir düşe benzetenlerin sandıklarından çok daha fazla hakları var galiba. Düşte ruhumuzun sürdüğü yaşam, gördüğü iş, kullandığı güç, uyanık durumumuzdakinden hiç de aşağı kalmıyor. Kuşkusuz düşteki yaşam daha gevşek, daha bulanık ama aradaki fark hiç de gecenin karanlığıyla gün ışığı arasındaki fark gibi değil. Hayır, daha çok karanlıkla gölge arasındaki fark gibi. Ruh birinde uyur, ötekinde uyuklar. Her ikisinde aslında karanlıklar içindeyiz. Ama birinde daha az, ötekinde daha çok. Bir uyanıkken uykuda, bir uyurken uyanığız. Uykuda gördüklerimiz pek o kadar aydınlık değildir. Ama ayıkken de her şeyi pek o kadar pırıl pırıl apaçık görmeyiz. Evet, derin uykular bazen düşleri siler süpürür. Ama uyanıkken de hiçbir zaman iyice uyanık değiliz. O zaman da nice hayallerimiz ki uyanık düşler ve düşlerden beterdir, kaybolur gider. Madem aklımız ve ruhumuz uykuda düşündüklerimize meydan veriyor, düşte gördüğümüz işleri uyanıkken gördüğümüz işler gibi kabul ediyor, ne diye düşüncemizin, hayatımızın bir çeşit düş olmasını, uyanık halimizin bir çeşit uyku olmasını yadırgıyoruz bu kadar.
Gerçeği ilkin duyularımıza sorarsak yalnız kendi duyularımıza başvurmakla iş bitmez. Duyu konusunda hayvanların da bizim kadar belki de daha fazla söz hakkı vardır. Kimi hayvanların kulağı, kiminin gözü, kiminin burnu, kiminin dili insanınkinden daha keskindir. Demokritos tanrılarda ve hayvanlarda duyma gücünün insandan çok daha yetkin olduğunu söyler. Hayvanların duyularıyla bizimkilerin etkileri arasındaki ayrım da büyüktür. Bizim tükrüğümüz kendi yaralarımızı temizler ve kurutur ama yılanı öldürür. Her şey öyle ayrı, öyle değişik ki kimine besin olan kimine zehir. İnsanın tükürüğü bir değdi mi yılana, ölür çok kez yılan, yer bitirir kendi kendini. Şimdi tükrüğün ne olduğunu bize göre mi söyleyeceğiz, yılana göre mi? Gerçek özünü ararsak bizim duyularımıza mı başvuracağız, yılanın duyularına mı? Plinus, Hindistan'da tavşana benzer bir çeşit balıktan bahseder. Bu balık bize zehirmiş, biz de ona. İnsan şöyle bir dokundu mu ölü verirmiş. Zehirli olan insan mı, balık mı? Kime inanacağız? Balığın insan için değdiğine mi, insanın balık için değdiğine mi? Kimi hayvan insana dokunur, öküze zarar vermez, kimi havada tersine. Hangi havaya kötü hava, muzur hava diyeceğiz? Sarılığa tutulanlar her şeyi bizden daha sarı, daha soluk görürler. Sarılık hastalığına göre sarıdır her şey. Hekimlerin hipostrigama dedikleri hastalığa, kanın deri altına yayılması hastalığına tutulanlar da her şeyi kırmızı, kan rengi görürler. Gözümüzün gördüğü işi değiştiren bu hallerin hayvanlarda sürekli, temelli durumlar olmadığını nereden biliyoruz? Bazı hayvanların gözleri aslında bizim sarılık olanlarımızın gözleri gibi sarı, bazılarınınki de kıpkırmızıdır. Bu hayvanlar herhalde renkleri bizden başka türlü görüyorlar. Doğru olan acaba hangimizin gördüğüdür? Çünkü eşyanın özü yalnız insana göredir diye bir kanun yok. Katılık, beyazlık, derinlik, ekşilik bizim kadar hayvanların da işlerine ve bilgilerine karışık. Gözümüze şöyle bir bastırdık mı baktığımız her şey daha uzun, daha büyük görürüz. O zaman lambalardan iki ışık çıkar. İnsanın çift yüzlü nesneler çift olur.
Oysa birçok hayvanın gözleri kendiliğinden basıktır. Kulaklarımızı bir şey tıkamış ya da ses borusu sıkışmışsa sesleri her zamankinden başka türlü duyarız. Kulakları tüylü ya da kulak yerine ufacık bir delikleri olan hayvanlar bizim duyduklarımızı duymaz, sesi başka türlü alırlar. Şenliklerde, tiyatrolarda meşalelerin ışığı önüne renkli bir cam kondu mu bulunduğumuz yerdeki her şey bize yeşil, sarı ya da mor görünür. Gözleri değişik renkte olan hayvanların nesneleri gözlerinin renginde görmeleri hiç de olmayacak bir şey değil. Demek bizim varlık düzenimiz nesneleri kendine uydurur, her şeyi kendine göre değiştirir, aslında dünyanın ne olduğunu bilemez oluruz. Çünkü her şey bize duygularımızla bozulmuş, aslında ayrılmış olarak gelir. Pergel, gönye, cetvel bozuk oldu mu onlara dayanan bütün orantılar, onlara göre yapılan bütün yapılar ister istemez kusurlu, sakat olur. Duyularımız kesin olmadığı için onların ortaya koyduğu hiçbir şey de kesin değildir. Peki ama bu ayrılıklar karşısında doğruluk hükmünü kim verecek? Din kavgalarımızda hüküm verecek adamın hiçbir mezhepten olmamasını, hiçbir tarafa bağlılığı, eğilimi bulunmamasını isteriz. Öyle adam da Hristiyanlar arasında bulunamaz. Burada da aynı şey. Çünkü hüküm verecek olan ihtiyarsa gençlerin nasıl düşündüğü üstüne hüküm veremez. Çünkü bu konuda bir taraftadır. Gençse yine öyle, sağsa, hastaysa, uyanıksa, uykudaysa yine öyle. Demek öyle biri gerekli ki bütün bu hallerin dışında olsun, insanların sordukları şeylerin hiçbiri kendisiyle ilgili olmasın, yani olmayan bir yargıcın olması gerekli. Dünyada gördüklerimizin doğruluğunu, yanlışlığını anlamak için doğruyu gösteren bir araç olması gerek. Bu aracın doğruluğunu anlamak için bir deneme gerek. Denemenin doğruluğunu anlamak için de bir araç. Gel de çık bu işin içinden. Madem duyularımız kendileri kesin olmadıkları için sorunumuzu kesin olarak çözemezler. Öyleyse akla başvurmalı diyeceksiniz. Ama hiçbir akıl da başka bir akıl olmadan ortaya çıkamaz. Döndük mü yine gerisin geri? Nasıl konuşmalı? Sözümün akışını bozup güncel tümceler aramaktansa güncel tümceleri bozup sözümün akışını uydurmayı daha doğru bulurum.
Bir sözün ardından konuşmamalıyız. Söz bizim ardımızdan koşmalı. İşimize yaramalı. Söylediğimiz şeyleri söyler, söylediğimiz şeyler sözlerimizi almalı ve dinleyenin kafasına öyle doldurmalı ki artık sözcüklerini hatırlayamasın. İster kağıt üstünde olsun, ister ağızdan, benim sevdiğim konuşma düpedüz, içten gelen, lezzetli, şiirli, sıkı ve kısa, kısa kesen bir konuşmadır. Güç olsun, zararı yok ama sıkıcı olmasın, süsten, özentiden kaçsın, düzensiz, gelişigüzel ve korkmadan yürüsün. Dinleyen her yediği lokmayı tadarak yesin. Konuşma Sueton'un Julius Caesar'ın konuşması için dediği gibi askerce olsun ama ukalaca, avukatça, vaizce olmasın. Söylev sanatı insanı söyleyeceğinden uzaklaştırıp kendi yoluna çeker. Gösteriş için herkesten başka türlü giyinmek, gülünç kılıklara girmek nasıl pısırıklık, korkaklıksa konuşmada bilinmedik sözcükler, duyulmadık tümceler aramak da bir medreseli çocuk çabasıdır. Ah, keşke Paris'in sebze çarşısında kullanılan sözcüklerle konuşabilsem.